Merhaba, bugün sizlerle transistörlü flip flop devresi kuracağız. Öncelikle devreyi kurmaya geçelim. Öncelikle artı hattımızdan çıkıp 470 ohmluk direncimizi board'umuza yerleştiriyoruz. Sonra 470 ohmluk direncimizden çıkıp yeşil ledimizin artı bacağına geliyoruz. Yeşil ledimizin devrede görüldüğü üzere yeşil ledimizin eksi bacağından BC547 transistörümüzün kolektör bacağına geliyoruz. Sonra 100 UF kondansatörümüzün artı bacağını BC547 transistörümüzün kolektör bacağına bağlıyoruz. Sonra 10K direncimizi BC547 transistörümüzün base bacağına bağlıyoruz. Daha sonra BC547 transistörümüzü emiter bacağını eksi hattımıza bağlıyoruz ve devremizin ilk kısmı tamamlanmış oluyor. Şimdi 470 ohm direncimizi artı hattımızdan alıp board'umuzun herhangi bir noktasına yerleştiriyoruz. Daha sonra 470 ohmluk direncimizden çıkıp kırmızı ledimizin artı bacağına bağlıyoruz. Kırmızı ledimizin eksi bacağından çıkıp BC547 transistörümüzün kolektör bacağına bağlıyoruz. Daha sonra 100 UF kondansatörümüzün diğer 100 UF, burada bağladığımız 100 UF kondansatörümüzün eksi bacağından çıkıp BC547 transistörümüzün kolektör bacağına bağlıyoruz. Şimdi 100 UF kondansatörümüzü BC547 transistörümüzün kolektör bacağına bağlıyoruz. Artı bacağından eksi bacağını herhangi bir noktaya yerleştiriyoruz. Daha sonra 10K direncimizi artı hattan alıp BC547 transistörümüzün base bacağına bağlıyoruz. Base bacağına bağlıyoruz. Şimdi ilk yerleştirdiğimiz kondansatörün eksi bacağından BC547 transistörümüzün base bacağına geliyoruz. Daha sonra ikinci yerleştirdiğimiz kondansatörün eksi bacağından birinci yerleştirdiğimiz transistörün base bacağına geliyoruz. Ve bu şekilde çapraz bağlantı yapmış oluyoruz. Şimdi ise BC547 transistörümüzün emiter bacağından eksi hatta bir kablo yerleştiriyoruz. Şimdi geriye sadece LED devremize enerji vermemiz kaldı.
Artıyı artıya, eksiyi eksiye bağlıyoruz ve devremiz çalışmaya başlıyor. Bu kadar.